Evet, Ben Tennyson Power Trip'e devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün Ben Tennyson Power Trip'te yeni uzaylı açmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir dakika, dur dur dur, üç iki bir demedim. Dur şuradan bir atlayalım, siz de görün ondan sonra. Hop şöyle işte bu. Allah Allah, düşme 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 düşme. Hop süper oldu be. Hop Allah Allah, ne oluyor? Allah, karşımıza arkadaşlar böyle yaratıklar çıktı. Hemen bunları bir öldürelim. Ölün bakalım, ölün bakalım. Hop şöyle yakalım. Yanın bakalım. Hop şöyle öl bakalım sen de. İşte bu ateş topunun gücünü gösteriyoruz dostlarım. Ha. Allah dur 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 dur. Bekle seni ben bir yakayım. Yan bakalım, yan bakalım. Hop şöyle de vuralım. Yaktık işte. Nerede? Aha tepede bir tane daha var. Hop hop gel bakalım buraya. Allah ne oluyor be? Hop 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 şöyle vurduk. İşte bu. Ah, canı gitti ama ölmedi. Gel bakalım. İşte şimdi öldürdük. Şimdi şuradakini yakalım bir dostlarım. Hemen yüksel bakalım. Hop hadi. Hop hop. Hah, kırdık. Tamamdır. Hadi bakalım. Yolumuza doğru gidelim. üç iki bir. Bay bay. Evet, şehre yaklaştık. Şöyle gidelim bakalım. Hop. Eskişehir dostlarım burası. Şöyle. Hop şuradan geçebilir miyim? Deneyeyim mi? Ya da ne de, neyse denemeyeyim. Riske atmayayım çünkü düşersek sıkıntı. Aha geldik dostlarım. Şimdi buradaki aa, bayana da bakalım. Evet şöyle sanırım küçük bir yardıma ihtiyacı var ve biz ona yardım edeceğiz. Hadi bakalım. Evet görevimiz başladı. Şimdi ne yapacağız? Şu tarafa doğru gidelim bakalım. iki yüz kırk dört e, metre ilerideymiş. Dur bakalım ne var ki acaba? Hop. Arkadaşlar bakalım şöyle bir fabrikaya geldik. Gördüğünüz gibi suları e, arkadaşlar atık atıyorlar ve denizleri kirletiyorlar. Hemen oraya doğru gidelim. Büyük babamız Gwen e, ve Kevin da orada. Hemen gidelim arkadaşlar. Hani nereden gidiliyor? Şuradan mı? Geçiş vardır inşallah. Geçiş var şöyle. Gidelim bakalım. yüz metre kaldı. Hop dönelim. Aha işte burada. Şimdi buranın içine doğru bir girelim bakalım. Nereden giriliyor? Aha o taraftan girecek sanırım. Çünkü kapılar kilitli gözüküyor. Hop şöyle. Heh, bakın şimdi hemen dönüş bakalım. Hop şöyle ateş topu ve yan bakalım. Hop hadi. İşte bu. İçeriye girdik. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi e, kötü atıklı suları böyle denize boşaltıyorlar ve e, balıkların ölmesine neden oluyorlar dostlarım gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunları engelleyeceğiz sanırsam. Şöyle zıplayalım. Hop. İşte bu. Geçelim bakalım karşıya doğru. Hop şöyle. Süper ya. Ateş topu olmak çok iyi. Şöyle zıpla. İşte bu. Açık bir kapı bulduk sonunda. Şimdi girelim içeriye. Aha. Bakın gördüğünüz gibi burada e, bir tane boru patlamış ve o yüzden böyle atık bırakıyorlarmış dostlarım. Hemen yapalım yardımımızı.
Geçelim. Nerede? O tarafa nasıl gideceğiz? Şuradan gidebiliriz. Gidebilir miyiz? Evet, buradan git. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki e, borudan çıkan pis sular e, denizlere karışıyor. Biz de yukarıya gidip onu e, bitirmemiz gerekecek herhalde. Durun bakalım. Nereden çıkıyor? Hadi bakalım. Hop. Hadi Allah geçelim. Ha, aşağıda bir şey var. Durun bakalım. Düğme gözüküyor. Bu düğme neymiş? Hop. Ha? Ana. Ana, buradaki makineler kuruyor onu. Ölün bakalım. Hop, yaktık. İşte bu. Gel bakalım, sizleri de bir öldürelim. Hop, sen de öl bakalım. İşte bu. Ateş topunun ateşinin tadına bir bak bakalım. Hop, hadi öldürdük, tamamdır. Buradakini de yok edelim. Öl bakalım, seni şöyle yakıvereyim. Hop, hadi bakalım, bir ateş girdabı yapayım mı? Hop, Allah, yapamadık. Hemen öldü. Şimdi gidelim ve buradaki düğmeye basalım. Evet, yollarımızı açtık. Şimdi hemen yukarıya çıkalım. Hop, şöyle geçtik bakalım. Hemen şuradan da şu sarı, hop, işte bu. Tamamdır, yukarıya gidelim. Hemen şöyle, orada da bir düğme olması gerekiyor sanırım. Bakayım. Hemen onu da kapatalım. Hop, nerede? Gel bakalım, bastık bu kapıya da. Ah, kapı açıldı. İçeride canavar var mı ki acaba? Hop, şöyle buradan aşağı ineceğiz sanırım. İndik bakalım. Oo, bu ne ya? Kaç kat aşağı iniyoruz? Hop. Buradan geçiverelim kolay yoldan. Hop şöyle. Hop, gördüğünüz gibi. Heh. Ne oldu? Bu ne ya? Oha, burası büyük bir garaj gibi ya da hangar da diyebiliriz buraya. Aha. Allah. Ölün bakalım. Ölün bakalım yaratıklar. Hop. İşte ateş girdabının tadına baktınız siz de. Hop, seni de bir yakayım. Gel buraya, kaçma kaçma. Hop, öldürdük işte Ben Tennyson ailesi. Korktu bizden, kaçıyordu ama onu da yok ettik. Şimdi biz burayı yaksak ne olur? Yanıyor mu? Yo. O zaman başka yol olması gerekiyor. Buradan çıkış yok çünkü. Ha, şu taraf olabilir. Bir dakika. Aha, buradan geçiş varmış. Hemen Allah. Aman, sizlerden de bıktık. Öl bakalım sen de. Uy, sen nesin böyle? Hop. Öl bakalım. Şimdi seni de yok edeceğim. Hop. Aa, nasıl arka, arkaya atladım ama. Öl bakalım sen de. Hop, bu sanırım bayağı boss. Öldürdük bunu da. Gel buraya, kaçma. Seni de bir yok edelim. Bir daha vurdum. İşte bu. Aa, ölmedi. Şimdi öleceksin ama. Hadi. Heh, tamamdır. yirmi altı metre kaldı. Hemen buradaki düğmeye mi basacağız? Nereye gideceğiz? Abi tepeye kadar gitmemiz mi gerekecek? Hop, şöyle çıkalım. Hemen şöyle yukarıya. Abi burada da yol yok ki. Dur bak. Arkadaşlar bu e, yeri hareket ettirmek için şuna yine basacağız sanırım. Aman bunlar da her taraftan çıkıyor. Ölün bakalım. Hop, yok ettim sizi. Denizlerin kirlenmesini engelli, engelleyemeyeceksiniz. Hop, öldürdük bunu da. Hop şöyle. Of, nasıl vuruyoruz ama ya. Hadi patlamadan. Aa, bunlar bomba mıymış? Ana, ilk defa fark ediyorum. Öl bakalım. Ay, ha tamamdır. Hop şöyle vurduk.
Sen de öl bakalım. İşte bu. Bastık bakalım düğmeyi. Evet, yerinizi değiştirdik. Şimdi tekrardan şu merdivenleri bir çıkalım. Aha. Bakalım buradaki düğmeye de bastığımız zaman sanırım oradaki pis suyun akıntısı duracak. Durmadı. Bu ne ya? Yapboz gibi oyun oldu ya. Şöyle gidelim bakalım. Hop. Şuradan atlayıvereyim. Hop, atladık bakalım. Şimdi buradaki düğmeye basınca yükseleceğiz mi? Ne olacak ya? Hop, basalım bakalım buna da. Allah Allah. Şimdi ne yapacağım? Ha, şuradan yukarıya çıkacağım herhalde. Evet, öyle mi ki? Hah, tamamdır. Buradan da çıkalım. Artık yeter. Artık oynama. Bakalım buna da bastığımız zaman oynayacak mı? Ha, kapı açıldı. Şimdi sanırım atık suyunu durdurmak için oradaki bir düğmeye basabiliriz herhalde. Hop, inelim. Kontrol odası burası. Şöyle bastık bakalım. Ha, durdu. Gördüğünüz gibi akmayı durdurdu ve artık su temiz oluyor. Ha? Bu ne? Allah, portal çıktı. Hadi girelim bakalım bu portalın içinde ne varmış. Güven, tamamdır. Güven, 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 güven. Acaba ne var burada ya? Ah, burası mı? Yine burası. Aa, uzaylı mı da kullanamıyorum bu sefer. Aa, ne yapacağız peki? Hop. Öyle bakalım. Hadi düşmeden geçelim. Yeni bir uzaylı. Hadi bakalım, yeni bir uzaylı. Yeni bir uzaylı. Ne bu? Ne bu? Şimşek kız. Ah, şimşek kıza mı dönüşeceğiz? Allah'ım, inanmıyorum. Arkadaşlar. Şimdi şimşek kızla birlikte hızlıca gidelim. Bu ne? Hızlanıyor muyuz böyle? Oo, çok iyi. Hızlan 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 hızlan. İşte bu. Hemen gidelim. Koş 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 koş. İşte bu. Abi çok iyi. Sanki içinde gibiyiz. Hop, şöyle gidelim. İşte bu. Allah. Bu ne? Hop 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 hop. Oy, ne yaptık be? Öl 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 öl. Şöyle vuralım. Hop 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 hop. Nasıl? Çok iyi değil mi arkadaşlar? Vay be. Hop, seni de öldürdüm. Seni de öldürdüm. İşte bu. Hemen gidelim. Bu ne? Hop. Ana, süper. Vay be, efsanevi şekilde kayıyoruz. Hızlan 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 hızlan. Oo, bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Ana, öl bakalım öl bakalım. Hadi hadi. Arkadaşlar ben bunu nasıl yok edeceğim? Ah, kafası karıştı. Arkasından vurduğumuz zaman daha çok iyi oluyor. Dur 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 dur. Şöyle hızlıca alalım. Hızlanalım. Hadi hadi şöyle. Neredesin? Hop hop hop. Şöyle arkada geçeyim. Ah, vurduk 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 vurduk. İşte bu. Yok ettik arkadaşlar. Şimşek kız olmak çok iyi. Şimdi tekrardan şöyle space'e basalım. Hop, hızlanalım, hızlıca gidelim. Geçtik bakalım. Şimdi öl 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 öl. Sen de öl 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 öl. Abi çok iyi ya, çok güzel. İyi ki bunu bulmuşum ha. Hop. Vallahi bu böyle kaç dakika oldu hiç umurumda değil ama arkadaşlar inşallah izliyorsunuzdur buraya kadar. Hop, şöyle öldürdüm bakalım. Bunu da öldürdük. Sen de öl. Seni de yok ettim. Allah. Şimdi gelin bakalım buraya. Hop.
Şöyle vurduk. Seni de yok edeyim. Hop. Hah. Öldürdük bunu da. Şimdi hızlanalım. Şöyle. Of, çok hızlı gidiyoruz ya. Artık göreve giderken scooter kullanmamıza gerek yok çünkü. Ay. Ha. Aa, Allah. Allah. Ha, tamam dur, bir an düşeceğiz sandım. Hop şöyle gidelim. Nereye gidiyoruz? Abi çok hızlı gidiyoruz. Hop indik bakalım. İşte bu. Arkadaşlar artık yeni bir uzaylıya sahibiz. Şimşek kız. Var ya çok güzel oldu bu ha. Tamamdır. Şöyle. Arkadaşlar çok iyi oldu. Vallahi çok güzel oldu. Neyse dostlarım, buraya kadar izleyenler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Ben de diğer göreve gideyim. Yarın görüşürüz. Minecraft de Cuma günü gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun.